Merhaba arkadaşlar. Bugün size camping box'ımızı anlatacağız. Yeni yaptırdığımız kamp mutfağımız. Ee, bagajı tamamen e, iptal ettirdik ve buraya mutfak koydurduk. Tamamen işimizi de kolaylaştırdı. Ee, ocağımızı buraya koyuyoruz. Burada lavabosu var. Evet. Bu da duş ve duş başlığımız var. Aynı zamanda da bununla bütün su akımını buradan kullanıyoruz. Bu nereden geliyor? Şöyle bagajımızda olan altmış beş litrelik su depomuz var. En arka kısma yapılmış bir sistem var. altmış beş litre su alıyor.
Orada aslında ölü bir alan vardı. Orayı komple su deposu yapmış olduk.
Aynen. Kullanılır hale getirildi.
Hı hı.
Ee, ve camping box'ımızın da arkasında böyle bir sistem var.
Raylı sistem.
Evet.
Şurada kabloların kırılmaması için ve birbirine karışmaması için yani çok güzel bir işçilik var.
Güzel sistem, evet.
Normalde hani bu iç kısım olmasına rağmen çok güzel bir işçilikle kablolar derli toplu duruyor. Şurada da aynı şekilde.
Tamamen bagajı da iptal etmedi. Kenarlarda boşluklarımız var. Biz buraya masalarımızı koyduk. Diğer tarafa da ufak işte e, köpek maması, kömür e, gibi eşyalarımızı, ilk yardım çantalarını koyduk.
Hı hı.
Yani yine e, eşyaları koyabileceğiniz bir alan size bırakılıyor. Şurada e, iki tane çekmece burada var. Bir tane burada var. Biz biraz doldurmuşuz için ama buraya tabak, e, kaşıklarımızı koyduk. Daha yeni yeni düzenliyoruz. Şuraya bardaklarımızı koyduk. Rahatlıkla e, büyük bardakların da sığabileceği bir alan. Geniş ve e, çok da güzel bir dokumu var burada, dokuması var. Böylelikle çizilmiyor. Şurayı açalım. Burada da tabii ki yiyecekler, abur cubur, kahve gibi malzemelerimizi buraya koyuyoruz. Aslında tamamen düzenek size kalmış bir şey.
Hı hı.
Nasıl yerleştirmek istiyorsanız aynı şekilde kendinize göre yerleştirebilirsiniz. Diğer bütün malzemelerimizi de buraya koyduk. Kalan yiyecekler, e, ta- tava, tencere gibi, yumurta. Bütün...
Burası bayağı bir derin aslında. Hani şu alan komple, şu alanı komple kullanıyoruz.
Evet, bayağı bir derin. Evet, arkası içi de bayağı dolu.
Arkaya kadar. Hı hı. Ağzına kadar dolu zaten bizim eşyamız.
Evet.
Hani zaten soruyorlardı. Soruyordunuz eşyaları nereye koydunuz bagajı komple iptal ettirince de eşyaların hepsi burada. Yani şu alan komple eşya dolu.
Aynen.
Şu alan, gördüğünüz alan.
Evet.
Burada da tuvalet var. on litrelik bir tuvaletimiz var burada. Sıvıları var.
Onlar da yan kenarlarında yerleştiriyoruz.
Burada kenarlarında duruyor sıvıları da. Burada kabinin içine koyarak rahatlıkla tuvalet ihtiyacını giderebiliyoruz.
Aynen. Şu paneli gösterelim.
Hı hı.
Burada ışıklar var. Ee, karanlık.
İçlerinde hepsinin led ışıklar var.
Evet, hepsinde led ışıklar var. Şu kenarda görünüyor mu?
Altında kalıyor. Şurada.
Şurada, hemen şu köşede. Ee, karanlıkta rahatlıkla kullanıp görebilmeniz için led ışıklar döşenmiş. Onda panelden ışıklar açılıyor.
Panel burada zaten.
Nereye oğlum?
Ee, burada ışıklar var. Buzdolabı var, hidrofor var. Diğerleri zaten çekmecelerin ışıkları. Burada bir prizimiz var. Çakmak girişi var. U S B girişi var. Çift U S B girişi var burada.
Telefonunuzu rahatlıkla şarj edebileceğiniz alan var.
Telefon da şarj edebiliyoruz aynen.
Biz de buraya bir de led ışık yine koyduk.
Hı hı.
Yansın diye. Ups. <laughs> Bayağı da göz alıyor. Karanlıkta bunu biz e, tenteyi açtığımız zaman tentenin iç kısmına koyuyoruz.
Karanlıkta güzel gözüküyor.
Ya da masanın olduğu yeri rahatlıkla aydınlatsın diye koyup bağlantısını da çakmaklıktan enerjisini de alarak kullanıyoruz.
Buzdolabımız var burada.
Evet, buzdolabı var. Yine bütün enerji güneş panelinden sağlanıyor. Buzdolabımız her zamanki gibi <laughs>
Meyve suyuyla dolu her zamanki gibi buzdolabımız.
meyve suyuyla dolu. Ama kefiri de atlamazsak.
Kefir var. Meyve suyu ve kefir var sadece, başka bir şey yok.
Evet, meyve suyu ve kefirlerimiz, peynirimiz var. Güneş enerjisinin depolama alanını buradan kontrol edebilirsiniz. Ee, yeteri kadar depolanmış mı, depolanmamış mı, açık mı? Oradan, evet, yukarıda.
Güneş panelini de gösteririm ben şimdi zaten.
Ee, ışıkları açtık mı? Hepsini aktif hale getirelim. Size bir de ledleri gösterelim.
Şurada.
Şuradan da içte gördüğünüz kenarda.
İç kısımda zaten şuradan görüyorsunuz. Gece tabii daha iyi gözüküyor.
Aynı şekilde burada da var.
Aynen öyle. Bütün içini aydınlatmış oluyor zaten.
Evet, bütün hepsini rahatlıkla aydınlatıyor. Şimdi burayı bitirelim. Dedik düşmesin. Bulaşıklarınızı rahatlıkla yıkayıp kurutabileceğiniz bir alanımız var.
Süzer. Süzer önemli.
Süzerimiz var. Süzerimiz önemli. Aynı zamanda yemeğinizi rahatlıkla e, pişirebileceğiniz bir alan da burada mevcut. Toplanması ve kurulması çok çok kolay. E, göstereyim hatta. Bunu buraya koyuyorsunuz.
Hı hı. Şurada bir güvenlik kilidi var.
Evet.
Onu açtığımız zaman böyle rahatlıkla kapanıyor.
Şimdi kaldırıyorum. Bunu kapatıyorum. Buraya koyuyorum.
Bunu bu arada buraya sabitleyebiliyoruz ama biz sabitlemedik.
Evet, biz sabitlemedik.
Böyle böyle tercih ettik.
Ve bunu buraya şunu alalım. Tut bakalım minokunu. Bunu böyle koyuyoruz. Şu an bütün e, apart şeyler açık olduğu için. Evet. Bunu da tekrar buraya aynı şekilde yerleştiriyoruz. Şu an e, su deposu açık olduğu için içeri yerleştirmiyorum. Bu aynı şekilde buraya geçiyor. İleriye doğru ittiğimiz zaman bagajı komple kapatıyor. Şöyle de alalım. Bunu ver bana.
Pislendim ya, geriye misin? <laughs> Tekrar ben en iyisi yerine koyayım. Yeni yeni alışıyorum. Şimdi benim için en önemli nokta, her sabah uyandığında rahatlıkla duş alıp güne tertemiz bir şekilde başlayabilmek benim için kesinlikle en büyük ayrıcalıktı. En çok istediğimdi. Gerçekten o yüzden Mekikmotors'a çok ama çok teşekkür ediyorum. En çok istediğim ve en çok mutlu olduğum şey bu oldu. Bu bizim kabinimiz. Hem duş hem e, tuvalet olarak aynı zamanda soyunma kabini olarak kullandığımız bir kabin. E, şuralarda sabitleyicileri var. E, rüzgarlı alanda uçmamaları için sabitleyiciler koyuldu. Çift taraflı fermuarı var. Açamadım. Şöyle. Şöyle geniş bir alan var. Aynı şekilde içeriye girdim. Gel bakalım. Buradayım. Buraya tuvaleti koyabilirsiniz. E, duş almak istediğimiz zaman oradaki e, duş hortumunu göstermiştim videonun en başında. Onu buraya rahatlıkla çekebilirsiniz. Şöyle kapatıyorum. Ve tekrar aynı şekilde açıyorum.
Çok da güzel bir kumaşı var zaten. Hani su kaydırma özelliği var kumaşın.
Evet. O yüzden ıslanmıyor.
Rahatlıkla duş alabiliyoruz yani.
Ve gerçekten benim için en önemli.
Güneş panelini de burada tepeye taktık.
Çadırımız.
Şuradan göstereyim, güneş panelini de gösterebilirsem eğer. Şu üst tarafta güneş paneli var.
Bütün enerjiyi de oradan sağlıyoruz. Gerçekten mutlu bir tablo. Şimdi e, in oradan sen. <laughs> E, anlattık mutfağı, çadırı, bütün e, ekipmanlarımızın hepsini detaylı olarak anlattık. Şimdi e, daha önce aslında karavan istiyorduk. Çünkü sürekli gezdiğimiz için bizim için e, karavan daha mantıklı olur diye düşünmüştük ki ta ki Mekikmotors ve Gergingarage e, gerek yok diyene kadar.
Gerek yok diyene kadar.
Gergin Garage'ın yaptığı camping box'la e, karavanda ihtiyacı olan insanlar zaten tuvalet ve mutfak. Yani karavan yoksa diğer şekilde çadırda her türlü kalırsın.
Aynen öyle.
İnsanların karavana ihtiyaç duymasının en büyük sebebi tuvaletin ve duşun olması.
Hı hı.
Tuvalet bizi açıkçası ya en azından beni çok zorlayan bir şey değil. Zaten genel olarak kamp alanlarına ya da bireysel Ormanda alanlarına gittiğimiz için hani öyle bir tuvalet takıntım yoktu ama duş benim için önemliydi. Duşun olması gerçekten e, benim için kurtarıcı bir etken oldu.
Çok yeterli zaten. Depomuz da çok yeterli.
Evet, evet, altmış beş litre.
altmış beş litre. Hani birçok karavanda altmış beş litre su deposu yok bu arada. Hani o yüzden bayağı bir <laughs> bayağı bir yeterli.
Yani rahat rahat <laughs> duşumuzu alıp kullanabiliriz.
Yani sekiz gün tatil yaptık. Çok rahat yetti. Hiç doldurmaya bile ihtiyaç duymadık tekrar.
Evet.
İstanbul'a geldiğimizde bir, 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 bir buçuk hafta sonra falan bitti zaten.
Evet. Bir de e, on günlük bir tatil yaptık, kullandık.
Dolaptaki su. Hı hı.
Sonra bir de geldik buraya iki hafta, bir, bir buçuk hafta sonra da depo ancak bitti ki baya baya kullandık.
Aynen öyle.
Çünkü yazın, e, yaz döneminde yaptığımız tatillerde daha fazla duşa, suya ihtiyaç duyuyorsun. Çünkü sabah gerçekten uyandığında sıcak oluyor. Bir an önce bir soğuk suya girmek istiyorsun, rahatlamak istiyorsun. Hani kışın bir şekilde idare edebiliyorsun.
Hı hı.
Belki bir gün es geçebilirsin ama yazın çok zor oluyor. O yüzden bizim için bu yaz dönemindeki on günlük tatilde her sabah duş alabiliyor olmak çok büyük ayrıcalık oldu.
Hı hı.
Ve bu depoda gerçekten bir on günlük tatilimizi çok rahatlıkla tolere etti ve bizi İstanbul'a kadar tekrar geri getirdi.
Hı hı. Şöyle şeyler yazanlar olmuş. Mesela demiş ki bir tane biri yazmıştı ya şey diye.
Ha, karavan şey.
E, hani karavana ihtiyacınız yok gibi bir şey söylemiştik. Hakikaten ihtiyacınız yok. Biz hala aynı şeyi düşünüyoruz.
Evet.
İşte biri yazmış ben karavanda yaşıyorum diye. Ee, ve hani soğuk bir günde içeride oturup sıcak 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 oturup televizyon izlemenin keyfini siz yaşayamazsınız diye.
Aynen.
Zaten biz bu keyfi yaşamak istedik, evde otururduk.
Evet.
Yani biz yağmur da yağarken, kar da yağarken tentemizi açıp dışarıda oturmayı tercih ediyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Ateş yakıp önünde ısınmayı tercih ediyoruz.
Evden niye çıkacaksın ki o zaman?
Yoksa zaten evden çıkmayız.
Evet.
Evde rahat rahat sıcak sıcak oturabiliriz.
Yani amaç ev sıcak bir ortamda evde ev ortamında oturup televizyon izlemek ve kahveni içmekse zaten onu evde yapıyoruz.
Yani.
Zaten hafta sonları doğaya kaçmamızdaki amaç doğada olabilmek ve e, rahat rahat, keyifli bir şekilde doğada olmak çok daha farklı.
Aynen öyle. Hı hı.
Yani biz mesela dün akşam geç bir saatte geldik buraya. Bizim çadırı ve mutfağı kurmamız, yemeğimizi yapmamız on beş dakikamızı aldı.
Aynen öyle.
Direkt işte çadırı zaten hızlı bir şekilde açabiliyoruz. Maksimum iki üç dakikamızı alıyor çadırı açmak. Mutfak zaten hazır. Her şeyin düzenli olması zaten e, çok fazlasıyla size zaman kazandırıyor.
Zaman kazandır. Zaten önemli olan şey o. Zaman kazandırmak yani.
Evet, önemli olan zaman kazandırıyor olması. Yani evet, uğraşırsın. Daha önce de kampa gidip e, mutfak malzemeleriyle çok uğraşıyorduk. Çünkü çok fazla kirli birikiyor. O kirleri topluyoruz, eve götürüyoruz, yıkanıyor, tekrar geri getiriyoruz.
Eve götürüyorduk. Yarısını orada unutuyorduk <laughs> evde.
Yarısını unutuyoruz, kampa geliyoruz, tava yok. <laughs> Geliyoruz ya, <laughs> yani bardaklar eksik falan, bir sürü şey oluyor. Şimdi en azından burada rahatlıkla şu an mesela kahvaltı yaptık, topladık, yıkadık ve yerlerine yerleştirdik. Bizim için daha pratik ve rahat oldu. Yani benim tavsiyem hani eğer gerçekten karavan mı Camping box mı diye soracak olursanız benim için araçüstü çadır ve camping box yeterli.
Kesinlikle öyle.
Karavan ne zaman düşünürüm? Artık altmış beş yetmiş yaşlarına <laughs> geldiğim zaman çadırı açmakla uğraşmak, mutfakla uğraşacak, artık vücudumdaki kas ağrıları, eklem ağrıları arttığı zaman öyle bir şey düşünebilirim ama şu an <laughs> ya da Mekikmotors karavan yaparsa kesinlikle düşünebilirim.
<laughs> Ya da Mekik Motors yaparsa düşünebiliriz aslında.
Çünkü Mekik Motors'un yaptığı her şey efsane.
Gerçekten yani işçilikleri çok iyi.
<laughs> İşçilikleri çok iyi.
Kendileri çok iyi. Zaten bir aile gibi olduk artık.
Evet evet. Her gittiğimizde bizi mutlaka şaşırtıyorlar.
O yüzden hani yaptıkları her ürüne güveniyoruz yani.
Evet, kesinlikle tertemiz, hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Hı hı.
Ve gerçekten ufak bir sıkıntı bile yaşadığınız zaman e, hemen çözüm üretiyorlar ve hemen yardımcı oluyorlar.
Aynen öyle. Yani şu ana kadar çözemediğimiz hiçbir şey yok yani.
Hiçbir şey olmadı.
En ufak bir vida ile alakalı bir problem bile olsa anında çözüyorlar.
Evet. Bir yıldır neredeyse kullanıyoruz çadırı ve her hafta sonu kampa gidiyoruz.
Hı hı.
Ha, hiç e, böyle kampta çadırla ilgili bir sıkıntı yaşamadık.
Hı.
Yani su geçirmesi, soğuk geçirmesi, toparlanması, hiçbir sıkıntı yaşamadık. İki tane büyük sandalyemiz ve e, evet, merdivenimiz çadırın içine sığıyor.
üç metrelik bir tane merdivenimiz var. Hepsi çadırın içine sığıyor.
Yastıklarımız da aynı şekilde, yorgan hepsi içinde.
Hı hı.
Çadır rahatlıkla kapanıyor. O yüzden de bize geniş bir alan kalıyor. Biz camping box yaptırırken sandalyeler sığacak mı, sığmaz mı diye bir hani nereye koyacağız diye tereddüt ettik ama e, hiç denememiştik çadırın içine sığıp sığmadı.
Hı hı. Evet, soranlar da olmuştu hani e, bu lüks çadırlar şey sığıyor mu, çadıra sığıyor mu diye.
Evet evet, onu hiç, biz hiç denemedik. Hiç denemediğimiz için bilmiyorduk.
Denememiştik. Ha, şu anda sığıyor. İki tane sığıyor.
Evet.
Üzerine üç metrelik bir merdiven sığıyor. İçerisinde işte yorgan morgan her şey içerisinde duruyor zaten.
Her şey sığıyor. Kendi eşyalarını da, bireysel eşyalarını da rahatlıkla koyabiliyorsun.
Aynen.
Yani bizim evet.
Kısacası hiç ihtiyacımız yok yani karavana.
Yine e, sormak istediğiniz sorularınız olursa Camping Box'la, e, kampla ilgili, malzemelerimizle ilgili e, alta yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Biz de yorum kısmından sorularınızı yanıtlayacağız.
Hı hı.
Şimdilik bu kadar. <laughs>